Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir K P S S güncel bilgiler videosu ile paylaşımlara devam ediyoruz. İyi çalışmalar. Trans Anadolu Doğalgaz Boru Hattı'nın Avrupa bağlantısı iki bin on dokuz yılında hangi ilimizde açılmıştır? A. Kırklareli, B. Çanakkale, C. Edirne, D. Tekirdağ, E. İzmir. Doğru cevap C. Edirne. Kasım iki bin on dokuzda yayımlanan Cumhurbaşkanlığı Genelgesi ile on bir Kasım ne günü ilan edilmiştir? A. Milli Yeşillendirme Günü, B. Milli Ağaçlandırma Günü, C. Milli Doğa Günü, D. Milli Birlik Günü, E. Milli Bitki Günü. Doğru cevap B. Milli Ağaçlandırma Günü. Nisan iki bin yirmide immün plazma tedavisini ilk kez uygulayan üniversite hangisidir? A. Fırat Üniversitesi, B. Atatürk Üniversitesi, C. Dicle Üniversitesi, D. yüzüncü Yıl Üniversitesi, E. İnönü Üniversitesi. Doğru cevap E. İnönü Üniversitesi. bin dokuz yüz kırk beş yılında A B D tarafından Nagasaki ve Hiroşima'ya atılan atom bombalarının isimleri hangileridir? A. First Day Big Bang, B. Young Day Very Good, C. Action Time Little Dark, D. Fat Man Little Boy, E. Old Man Much Boy. Nagasaki'ye atılan atom bombasının adı Fat Man, Hiroşima'ya atılan atom bombasının ismi ise Little Boy'dur. Doğru cevap D. Fat Man Little Boy. Türkiye'nin ilk kadın öğretmeni kimdir? A. Fatma Refet Angın, B. Sabiha Bengütaş, C. Selma Feraceli, D. Türkan Akyol, E. Gül Esin. Doğru cevap A. Fatma Refet Angın. Ejder meyvesi olarak da bilinen Türkiye'nin tescillenen ilk tropikal meyvesi hangisidir? A. Ketembilla, B. Mango, C. Pitaya, D. Ananas, E. Rambutan. Doğru cevap C. Pitaya. Yüreğimin yarısı Mekke'dir, geri kalanı da Medine'dir. Üstünde bir tül gibi Kudüs vardır sözlerinin sahibi, Türk Edebiyatı'nın Kudüs şairi olarak bilinen iki bin on dokuzda hayatını kaybeden şair kimdir? A. Mehmet Akif Ersoy, B. Arif Nihat Asya, C. Bahattin Karakoç, D. Nuri Pakdil, E. Yaşar Kemal. Doğru cevap D. Nuri Pakdil. Yörüngesinde keşfedilen yirmi yeni uydu ile en çok uydusu bulunan gezegen hangisi olmuştur? A. Jüpiter, B. Neptün, C. Satürn, D. Venüs, E. Uranüs. Doğru cevap C. Satürn.
E-Devlet uygulamasının yeni adı nedir? A. Türkiye Portalı, B. Sistem Türkiye, C. Bilişim Türkiye, D. Erişim Türkiye, E. Dijital Türkiye. Doğru cevap E. Dijital Türkiye. Türkiye'nin ilk ve tek jeopark alanı hangi ilimizdedir? A. Afyon, B. Aydın, C. Manisa, D. Isparta, E. Burdur. Türkiye'nin ilk ve tek jeopark alanı Manisa'nın Kula ilçesindedir. Yani doğru cevap C. Manisa. Türkiye'nin yerli ve milli elektronik harp sistemi olan, hedefin haberleşmesini keserek elektronik olarak kör eden iki yüz kilometreye kadar etkili sistemin adı nedir? A. Koral, B. Kuzgun, C. Akıncı, D. Anka, E. Altay. Doğru cevap A. Koral. Osmancık, Küçük Ağa, Gençliğim Eyvah eserlerinin sahibi yazar kimdir? A. Turgut Özakman, B. Tarık Buğra, C. Oğuz Atay, D. Kemal Tahir, E. Cengiz Aytmatov. Doğru cevap B. Tarık Buğra. Dünya Sağlık Örgütü tarafından kovid on dokuz adı verilen hastalığa sebep olan virüs hangisidir? A. MERS-CoV iki, B. H bir N bir CoV iki, C. H I V CoV iki, D. KOR-CoV iki, E. SARS-CoV iki. Doğru cevap E. SARS-CoV iki. Şubat iki bin yirmide bir çocuğun teleferikten düşmesine engel olan Alp disiplini milli takımı sporcusu kayakçımız Sıla Kara'yı kahraman ilan eden ülke hangisidir? A. Slovenya, B. Hırvatistan, C. Karadağ, D. Portekiz, E. Avusturya. Doğru cevap A. Slovenya. iki bin yirmi yılı yatırım programına göre en fazla pay hangi sektöre ayrılmıştır? A. İktisadi ve sosyal alanlar, B. Ulaştırma ve haberleşme, C. Enerji, D. Eğitim, E. Sağlık. Doğru cevap B. Ulaştırma ve haberleşme. Dede Korkut Şenlikleri hangi ilimizde yapılmaktadır? A. Artvin, B. Bayburt, C. Gümüşhane, D. Konya, E. Erzurum. Doğru cevap B. Bayburt. Süt Döken Kadın, İnci Küpeli Kız eserlerinin sahibi ressam kimdir? A. Pablo Picasso, B. Vincent van Gogh, C. Johannes Vermeer, D. Salvador Dali, E. Leonardo da Vinci. Doğru cevap C. Johannes Vermeer.
Anadolu'ya Küçük Türkiye, Orta Asya'ya Büyük Türkiye diyen seyyah kimdir? A. Kristof Kolomb, B. Piri Reis, C. Marco Polo, D. Magellan, E. Barbaros Hayrettin Paşa. Doğru cevap C. Marco Polo. İstanbul Havalimanı'ndan yurt içi ve yurt dışına ilk uçuşlar nerelere yapılmıştır? A. Antalya, Japonya, B. Ankara, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, C. Erzurum, Endonezya, D. Adana, Almanya, E. İzmir, Singapur. Yurt içine ilk uçuş Ankara'ya, yurt dışına ilk uçuş ise Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yapılmıştır. iki bin on dokuzda Türkiye'den müzik alanında UNESCO Yaratıcı Şehirler ağına giren ilimiz hangisidir? A. Nevşehir, B. Niğde, C. Kütahya, D. Kırşehir, E. Gaziantep. Doğru cevap D. Kırşehir. kırk yedinci Emmy ödüllerinde Şahsiyet dizisindeki Agah Beyoğlu karakteriyle en iyi erkek oyuncu ödülünü kazanan ve Emmy ödülünü kazanan ilk Türk oyuncu olan Haluk Bilginer'e bu ödülü kazandıran Şahsiyet dizisinin yönetmeni kimdir? A. Nuri Bilge Ceylan, B. Zeki Demirkubuz, C. Tolga Karaçelik, D. Reha Erdem, E. Onur Saylak. Doğru cevap E. Onur Saylak. Yüz ölçümü en fazla olan kıta hangisidir? A. Asya, B. Avrupa, C. Afrika, D. Antarktika, E. Avustralya. Yüz ölçümü en fazla olan kıta Asya kıtasıdır. Yani doğru cevap A. Asya. Melekler ve Şeytanlar, Da Vinci Şifresi, Cehennem isimli romanlarıyla tanınan yazar kimdir? A. John Verdon, B. Dan Brown, C. Jo Nesbo, D. Tess Gerritsen, E. Agatha Christie. Doğru cevap B. Dan Brown. Atatürk silüetinin oluştuğu Ekim iki bin on dokuzda doğal sit nitelikli doğal koruma alanı ilan edilen yer hangi ilimizdedir? A. Erzurum, B. Ardahan, C. Ağrı, D. Iğdır, E. Kars. Doğru cevap B. Ardahan. iki bin on dokuzda Oxford İngilizce Sözlüğü'ne Türkiye'den giren kelime hangisidir? A. Çörek, B. Kuru yemiş, C. Simit, D. Çay, E. Çekirdek. Doğru cevap C. Simit. UNESCO Genel Konferans Başkanlığı'na elli üç yıl sonra seçilen ilk Türk Büyükelçi kimdir? A. Serdar Yıldırım, B. Mustafa Varank, C. Ahmet Altay Cengizer, D. Ali Özel, E. Mehmet Akarca. Doğru cevap C. Ahmet Altay Cengizer.
Türkiye'nin ilk bor karbür tesisi iki bin on dokuz yılında hangi ilimizde açılmıştır? A. Konya, B. İzmir, C. Antalya, D. Balıkesir, E. Bursa. Doğru cevap D. Balıkesir. Türkiye'nin ilk milli ana muharebe tankının adı nedir? A. Kirpi, B. Anka, C. Heybeliada, D. Akıncı, E. Altay. Doğru cevap E. Altay. elli Türk lirası arka yüzünde resmi bulunan Türk büyüğü kimdir? A. Fatma Aliye Hanım, B. Mimar Kemalettin, C. Aydın Sayılı, D. Cahit Arf, E. Yunus Emre. Doğru cevap A. Fatma Aliye Hanım.
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar. Yeni videolar için abone olmayı lütfen unutmayınız.